Var mı?
Niye? Var diyor adam.
Adam ayağına vurdu koşan.
Çarptı diyor, çarptı ayağıma çarptı diyor.
Allah
Çarpmayla faul diyor. Bak şuradaki pozisyonda sen benim ayağıma vurdun, kornere çıktın.
Çelme takıyor.
Ben ağzımı açtım mı?
Yo de, de, diyebilirdim, fauldi.
Bak, bana göre de Aytekin'in burada ya, sana yaptığı faul değildi.
Ben
Dedim bıraktık.
Hangisi?
Aytekin'in ilk maç ilk yarı yaptığı faul değildi.
Şey faul değildi. Enes'in Fatih yaptığı da faul değildi.
İhtimaller üzerine mi oynuyoruz Halit abi? O fauldü, bu fauldü.
Ayağıma çarptı.
Ya yok abi ya. Yok abi.
Abi bu böyle bir kural var mı futbolda?
Abi sizin
Ayağına çarptı. Tamam onu da tartışalım.
Tamam.
Tartışalım.
Faul değildi. Faul değildi o da.
Tamam bu da değil o zaman.
Tamam değil.
Tamam.
Ama kullan.
Tuttum vallahi tuttum.
Ha tuttu adam.
Pas attı adam, pas attı adama.
Ya,
Ne yapayım? Geri, hayır, geri geldi aldı topu ilk baş. Ne yapayım?
Abi siz üçe tek atamadıklarınızı ayıpladınız.
O bizim ayıbımız abi.
Abi
Sizin yaptığınız
Abi o senin yaptığın hareketi şey yapmaz. O seni alakadar da etmez.
Aynen.
Sen orada faul olmayan pozisyonda oyunu durdurdun.
Ya faul olmadığını Halit abi de biliyordu.
Biliyor ya, vallahi biliyor ya.
Biliyordu abi sırf.
Hepsi biliyor.
Ayağını uzattın gidiyordu adam zaten.
Ama çarptı ayağını.
E çarptı da sen uzatıyorsun ayağını.
Çarptı. Ben
Allah Allah. Adam topu almış gidiyor zaten. üç metre fark oldu artık.
İşte he.
O kadar kritik bir
Bence penaltıydı ama.
Vallahi futbol bilgilerini sorgulansınlar bir kere ya.
Fatih, buradaki geri pas mıydı değil?
Değildi abi, ne geri pası ya? Ya Enes ilkine Enes. İlk Enes. Enes.
Öyle bir şey olsa Rıdvan var ya kıçını yırtardı.
Tamam geri pas değil zaten.
Değil zaten, bilmiyorum orada niye
Enes ilkine
Yok yok ben de. Ama ben doğru olsa.
Ona geri pas diyorsun sen de abi.
Abi yok değil yani. Ben şu var.
Nerede vardı? Bakacağız.
Bünyamin koşarken
E tamam o ayağını o uzattı.
Dedi ona
bu arkası dönüktü bunun. Bünyamin
Abi ayağıma çarptı diyor. Çarpmayla faul mü olur?
Buna çamur yaptım.
Geri pas dediğin sen.
Buna çamur yaptım.
O Trabzon'da geri pas.
Bunda bir şey değildi. Buna çamur yaptım da.
Fatih.
Neyse Rıdvan.
Çok kötü gol yedin ya.
Yapalım abi röportajı, ne yapalım söyle.
Eldiveni takıyordum.
Ha, maçın hakkı beraberlikti. Güzel mücadele oldu.
Dedim duyulmadı ki. Evet dedim ey bak bir eldivenim
Evet abi sendeyiz.
Ne?
Konuş.
İlk yarı siz oynadınız, ikinci yarı biz.
Gökhan abi hayırdır?
Evet, bugünkü misafirimiz Gökhan Atmaca.
Ama onunkini gördüm. Onunkini gördüm.
Teşekkürler abi.
Fatih'in pozisyon benim
Maç bizim hakkımızda abi.
Abi İsper'e bir şeyler söylemek ister misin?
İstemiyorum bakayım. Yok.
İsper Samsun'a şube açsın amına. Başka türlü gidemiyoruz.
Evet. Evet.
Evet.
Abi
Kazanabileceğimiz bir maçta berabere kaldık. Bu kadar ağlama olmaz.
Ya ben rahat atsın diye yapıyorum.
Sırat Köprüsü'nde bekleyeceğim abi herkesi. Helallik almak için.
Ne diyeceksin?
Helallik için bekleyeceğim.
Ne diyeceksin?
Özellikle bir isim var mı baş harfi?
Halit Gencer.
Teşekkürler.
Atacak,
Üçüncü olacak.
Evet Bünyamin, neler söylemek istiyorsun?
Maç beş dört abi.
Yarın kuruma gelecek mi Bünyamin? Ha?
Yarın
Kol, koltuklara, koltuklara oturma Bünyamin.
Fol, fol değil diyeceğim.
Sen önümdesin. Ben buradayım. Top senin kafandan mı ne sekti?
Penaltıydı. O da goldü. Maç altı altı.
Ben
Bana bana kafasından mı ne sekti? Zaten aramız bu kadar.
Sercan sendeyiz.
Aynen ama
Ya ben böyle çirkef.
Elim böyle olsa tamam elime değdi, ben değmedi demiyorum ki.
He?
Vücudundan açıktı yani, onu demek istiyorum.
Böyle miydi?
Hayır,
Anlamıyorum.
E tam bu pozisyona penaltı oldu değil.
şöyleydi elin.
Sırat Köprüsü mü?
Tamam, o değilse penaltı değil o zaman.
Sırat Köprüsü mü?
Bak elin eğer şöyleyken böyle vuruyorsa
Aa, geçemeyeceksin abi o Sırat Köprüsü'nden.
Değdi.
Bitti.
penaltı değilse tamam.
Bak.
Hakkım orada hesaplaşacağız.
Şöyle olsa ben böyle olsam top gidecek olsa değilse penaltı.
Hesaplaşacağız. Burada görüyor.
Ama top vücuduma geliyor zaten.
Kamera görüyor.
Eline çarpması burasına çarptı.
Elime çarpmasa burama geliyor.
Tamam eyvallah. Yani topun şeyi yok.
Eyvallah yok işte, maç bitti.
Ya acı.
Benim benimki ama bak direkt benim böyle burama çarptı.
Tamam.
Yok ya bu adam
Elime bile değil.
Seninki seninki
Sefa
Kol
de değil.
bu adam böyleydi.
sendeyiz.
bileğime çarptı.
Tamamen Halit abinin çirkefliği.
Öyle de oldu bir kere.
Başka da bir şey değil.
Ben bir ara Fatih kaleci zannettim.
Ama Fatih sana bir şey söyleyeyim mi? Enes senden o kadar güzel top aldı ki orada durdu.
Bileğime çok kötü bastı, hala ağrıyor.
Enes sendeyiz.
Değil.
Ben hatta dedim ki süpersin.
Çok kötüydük.
Ben bir şey söyleyeyim mi?
Ben de kötüydüm ama bana gelene kadar altı kişiyi daha ele almamız
En kötü
Sana bir şey söyleyeyim mi?
lazım.
Hala bileğim ağrıyor biliyor musun? Çok kötü bastı.
Reis orada bak faul değil. Kesinlikle faul değil.
Elhamdülillah kazasız belasız bitti. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Çok ateşli ve tehlikeli bir maç oldu. Sağlık olsun.
Ama ters değil.
Aynısını ben sana yapsaydım neler olurdu?
Yok vallahi.
Ayağıma
Kötü bastın yani.